Ateist olduğunu söylüyorsunuz.
Evet. Evet. Ama ya bir şey diyeyim, kendimi bildim bileli.
Ama kendinizi bildim bileli.
Kendimi bildim bileli.
Yeni gelişen bir şey değil.
Hayır, hayır, hayır.
Veya okuduğunuz, okulunuz şeyle ilgisi yok.
Çocuk, küçücük, küçücük çocuk. Hayır, hayır, küçücük çocukluğumdan beri.
Ama siz bir ateist olarak ne saçma geliyordu size?
Ama bana saçma geliyordu çünkü. Efendim ben çok küçükken bana masallar okunuyordu. O masallarda cadılar falan vardı. Ben çok korkuyordum. Ve bana diyorlardı ki korkma. Bu doğru değil.
Hı hı.
Bu bir masal yani.
Tamam.
Ondan sonra dini öğrenmeye başlayınca orada da işte cehennemdi, melek de var. Bunlar nerede diyordum. Bunlar yok. Diyordum ya bunlar masallardaki yaratıklar gibi. Bunlar da hayali. Ha diyorlardı bunlar değil. E peki nerede? Cevabı yok.
Onun cevabını size bu masalı anlatanlar bilemiyordu olabilir mi?
Hayır efendim, ben rahmetli dedeciğim benim. Abisi için şey yaptırır. Mevlüt her sene.
Okuturdu.
Evet, her sene Kani Karaca bilmem gelirler.
Hı.
Ben bunlarla da konuştum.
Tatmin etmedi mi? Aldığınız cevaplar.
Hayır, hiç hava yani. Anlattıkları işte annemin falan anlattıklarına benziyordu. Diyordum yani bu akıl kârı değil dediğiniz.
Hazreti Muhammed'in çok zeki bir insan olduğu söylenir.
Hiç şüpheniz olmasın. Bütün toplum liderleri belli bir zekanın üzerinde başka türlü yaptıkları iş yapmıyorlar.
Değil mi ya? Liderlik yapamazlar.
Yapamazlar tabii. Tabii.
Peki sizin bakış açınıza göre Hristiyanlık nasıl doğdu? Siz nasıl görüyorsunuz? Bakış açısı nedir? Yani onlar bir takım anlatımları var.
Şimdi bakın Hristiyanlık nasıl doğdu diye başlarsanız çok daha evvele gitmek lazım.
Gidelim tabii.
Şimdi dünyada bugün egemen diye bilinen üç tane din var deniyor.
Hı hı.
Aslında bunlar bir dinin üç varyantı, üç değişkeni.
Bravo.
Değil mi? Yani Musevilik, İsevilik, Muhammedilik.
Katıl, katılıyorum. Birbirine alıntı, alıntıya.
Yani değil mi?
Alıntı.
Bunların hepsi aynı kaynaktan besleniyor. Bu kaynak, beslendikleri kaynak Orta Doğu din geleneği.
Kim kimden beslendi?
Musevilik ta Sümer, Babil, Akad'dan gelen bir din geleneğinden besleniyor.
Gider. Hı hı.
E bunun da ortaya çıkması bin sekiz yüz yetmiş dörtte Kuyuncuk'ta yapılan değil mi, kazılardır.
Hı hı.
Orada ilk defa George Smith bizim daha önce sadece Tevrat'ta olduğunu zannettiğimiz bir sürü hikayenin Babillerde olduğunu gösterdi. Arkasında bir baklar Sümerler'de de aynısı çıktı.
Evet.
Değil mi? Yani Izosudra denen adam Nuh. Ondan sonra Babil'e geliyorsunuz. Hasis Adra denen adam Nuh. Böyle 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 bir bakıyorsunuz ta şeye kadar geliyor. Musa'ya kadar geliyor. E, Musa'dan önceki tarihe bakıyorsunuz. Musa'dan sonraki tarihe bakıyorsunuz. Bir sürü peygamber adı sayılıyor.
Hı hı.
Veya patriarklar mesela. İbrahim'den itibaren gelen patriarklar var. Bunlar bakıyorsunuz toplum liderleri. Yani Yuşa'ya bakıyorsunuz adam general ya.
Doğru.
Yani değil mi? Mesela Davud, Davud'a biz peygamber diyoruz.
Oradan bir etki o hı hı.
Pey, buna da adamcağıza diyoruz kitap inmiştir işte Zebur Yabancıların psalm dedikleri.
Hı hı.
E Davut'un bir askerin karısına sahip olmak için adama çaktırmadan gönderdiğini, şey, komutanına gönderdiğini, eline verdiği mektupta da bu adamı mutlaka temizleyin dediğini. E bu da tarih yazıyor ya. E şimdi <laughs> yani bu tarihi okuduğunuz zaman bu bir insan tarihi.
Peki kitap
Anormal de değil bunlar. Her tarafta olur.
yani insan
Bunların hiçbir özelliği olmadığını görüyorsun. Hiçbir özellikleri yok.
hı, anladım.
Yani burada bir toplum, İsrailoğulları toplumu, daha doğrusu Sami gelenek.
Evet.
İsrailoğulları toplumu Sami geleneğe sahip çıkıyor. Tesadüfen yaşadıkları yer Judea.
Tamam.
Judea da Roma İmparatorluğu'nun bir parçası. Orada olan bazı toplumsal hadiseler Roma'nın içine yansıyor. Hristiyanlığın bütün şansı, şimdi İsa ben yeni bir din ortaya atıyorum diye çıkmıyor ki.
Evet.
Bütün reformcular gibi. Ben diyor esas Yahudiliğe dönmek istiyorum. Değil mi? E, esas Yahudilik.
Ve yanlış olduğunu düşünüyor Yahudinin. Evet.
Neyse. Değil mi? Ama ondan sonra değil mi bizim Paulus, asıl adı Saul olan Paulus, bakıyor ki ya yani millet bu yeni dine dönmek istemiyor.
Hı hı.
Çünkü sünnet var işin içinde. Domuz yememek var. E Anadolu nüfusu o zaman fakir. Domuzu ortadan kaldırdın mı aç kalacak adam.
Hı hı.
Paul bakıyor, tamam diyor, sünnete de lüzum yok, domuz da yiyebilirsin.
Hı.
Oldu mu Hristiyanlık sana?
Sadece o değil tabii. Başka şeyler.
Artık buna benzer, ama adım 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 gelişiyor.
Temel, evet.
Değil mi? Petrus. Şimdi Petrus'u al. Papa'ya sorarsan Roma'nın ilk psikoposu Petrus'tu. Adam Roma'ya bile gitmemiş ya. Düşünebiliyorsun, bütün papalık müessesesi bir yalana dayanıyor.
Tabii, tabii çok şey bir iddia. Ben tabii onu...
Hayır, tarihin gösterdiği açıkça on dokuzuncu yüzyılda dahi bilinen.
Peki. İslamiyet e, yeniden doğuşu veya e, o da bir de reform mu gerekti tekrar? Hrist, şey, Hristiyanlıktan sonra.
Hayır, İslamiyet Bedevi toplumuyla ilgili, öteki tarafla ilgili değil.
Yani dünya klasiklerinde bir kitap okudum mesela.
Hı hı.
Hazreti Muhammed'in Arap İslam İmparatorluğu'nu kurmak için şu anda dağınık yaşayan Bedevileri bir araya getirmek için
Öyle bir niyeti yok Hazreti Muhammed'in. Arap İslam İmparatorluğu kurmak diye bir niyeti yok. Önce kendi toplumunu adam etmek gibi bir niyeti var. Oradan yola çıkıyor.
öyle mi gelişiyor?
Tabii oradan gelişiyor değil mi? Ufak yani ya bunlar, bakın bütün bu olaylar kabileler arası meydana gelen şeyler. Küçücük toplumlar bunlar. Mini mini.
Akıllı bir tüccar
Akıllı bir tüccar.
ve kırk yaşında kendinden yaşça büyük bir kadınla evleniyor.
Hayır. Kendisi yirmi beş yaşında.
O zamanın şartlarında karısından bahsediyorum, evet.
Kendisi yirmi beş yaşında, karısı kırk yaşında. Ha, tabii. Evleniyor.
kırk yaşındaki Ayşe Hanım'la evleniyor.
kırk yaşında ve bütün işte Arabistan'ı geziyor. Değil mi? Ticaret yapılan yerlere gidiyor. Şimdi ticaret yapılan yere giden adam bir sürü adamla karşılaşır.
Değişik kültürlerin etkisinde kalır. Bizim Milet gibi. Milet, yani bilim niye Milet'te icat edilmiştir?
Hmm.
E çünkü Milet'e İngiltere'den kalay çeken kaptan da Milet'e geliyor. Mısır'dan buğday getiren kaptan da Milet'e geliyor. Efendime söyleyeyim, Kuzey Afrika'dan gelen de Milet'e geliyor. Fenike'den de gelen Milet'e geliyor. Bunlar hepsi bir araya geliyorlar.
Evet.
Akıllı bir adam orada çok şey öğrenir. Değil mi? Anaximandros da onun için orada çok şey öğrenir.
Orada bir bilgi paylaşımı var diyorsunuz.
Bilgi paylaşım var. Şimdi tüccar bir adam, bak tüccar bir adam bir kere dünyayı görüyor.
Ve dağınık yaşayan Bedevileri de bir araya getirdi. Zaten cennet cehennem tanımı Hristiyanlıkta olan aynısı. Değişen bir şey yok orada yani. Aynı tanımlar var.
Ya bu yani, Sümer ta Dilmun'a kadar gidiyor.
Etkilenme. Gidiyor.
Değil mi? Yani bunların hiçbirisi yeni kavramlar değil. Bunlar ama Orta Doğu'ya mahsus kavram. Değil mi? Çin'de niye peygamber yok kardeşim?
Şimdi oraya gidelim ister. Ben Hind, Hindistan'a gidelim, Çin'e gidelim.
Ha ya niye yok? Şeyde niye yok? Belki Hindistan'a git. Hindistan'da niye yok? Azteklerde niye yok?
Niye yok?
E çünkü bu gelenek oraya gitmemiş. Bu lokal bir gelenek. Mahalli bir gelenek.
Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz mesela? Arap İslam İmparatorluğu oluşmaya başlayınca, mesela Türklerin Müslümanlaşması, Moğollarla savaş başlayınca Türklere destek istiyorlar ve Türkler mesela iki yüz üç yüz direniyorlar mesela İslamiyet'e karşı. Müslümanlar hemen kabul etmiyorlar.
Efendim Türklerle, yani Türklerin İslam olmalı, Müslüman olmaları tesadüf oradalar çünkü. Bir uç, bir uçları orada, bir uçları da ama Pasifik Okyanusu'nda.
Aynen.
Ha, buradakiler Müslüman oluyor, oradakiler olmuyor.
Etkileniyorlar. Ama
Ben Altay Dağları'nda çalışırken benim bir bekçim vardı, Türk adam. Türkçe konuşuyoruz.
neydi o?
Elinde Budist.
Budist.
Tesadüf. Bir Budist olmuş.
Oradan etkilenmiş, o taraftan.
Oradan etkilenmiş. Yani Uygursan Manikeist oluyorsun. Değil mi?
Peki reenkarnasyona inanıyor Hindistanlılar.
İnanabilirler. Yani herkes her şeye inanabilir. Yani e, Descartes'in çok güzel bir lafı vardır.
Ne diyor?
Diyor ki dünyada bir filozofun iddia etmeyeceği kadar saçma hiçbir şey yoktur. Her şey iddia edilir.
Hmm. Güzel.
Yani şimdi reenkarnasyonu iddia ediyor bu adam. E, etsin. Ama bunu savunabiliyor mu?
Evet.
Hayır.
Hmm.
Yani değil mi? Bunu savunabilmesi için demesi lazım ki kardeşim şu testleri yaparsan sen de göreceksin. Böyle bir test sunamıyor.
Siz Celal Şengör olarak mesela, evet, liderler zaten lider özellikleri oldukları için zaten toplumu yönetiyorlar.
Tabii.
Hazreti Muhammed bunun bir güzel bir örneği. Ee, Atatürk'ü bu konuda övgüye değer bir lider olarak gördük. Mesela siz Fatih Sultan Mehmet'i çok büyük dahi olarak ne
Büyük dahi. Çok büyük büyük bir dahi. Müthiş bir adam.